Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Ee, bu herhalde ilk Brawl Stars videom olacak ama short'u short ilk Brawl Stars short'um değil tabii ki de. İlk Brawl Stars uzun videom bu. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabım çalındı işte. otuz bir karakterle seksen iki karakter işte açmaya çalışıyoruz işte. Öbür hesabı tamamlamaya çalışıyorum. Ee, videomuza geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, abone olanlara da çok teşekkür ediyorum. Ee, hemen o zaman videomuza geçelim. Ee, evet, ilk öncelikle şimdi e, biz bir Sam alalım.
Your face!
Ee, Sam, gel bakayım, tek hesaplaşma.
Jukes.
Ee, bu arada helikopter geçiyor. Bu arada sıkıntı. Ee, şey diyor. Bu arada korsan güncellemesi geldi. Korsan Dog yüz kırk dokuz taş. Çok zor yani, alamam ben bunu.
All right, Jabbers, let's
Bir ihtimal o da neydi? Bayağı bir taş biriktireceğim. Alalım şunları da hemen, şu yükleri de. Hayır hayır hayır, Squeak var, Squeak var. Şöyle atarsak. Şunu da gelip tekrar buraya alırsak. İçeri gitmeyeceğim. Benim alanım kısıtlı çünkü. Ee, bak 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 bak. Bak.
feeling groggy.
Yaptığı şeye bak. Gel. Öldüm bu arada. Adam boşu boşuna ulti bastı ya.
Let's go beat up some
Adam boşu boşuna ulti bastı. Burada arkadaşlar ben biraz ses kısacağım. Ee, çok açık. Heh, böyle iyi. Aynen böyle iyi. Şimdi biraz açayım. Tam böyle iyi. Ee, ne alalım? Ee, tik alalım. Tik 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 tik. Tik. Ya ee, soygun. Soygun soygun soygun. Gel. Tamam. Şurada Kors Dog'u var ya, ben çok seviyorum ya. Dog süper karakter. Gelene bak şimdi. Ya gelene bak, gelene. Angela falan var.
Sweet me sour, candy's my
Savunacağım burayı ben. Şöyle. Ortadan da. Uzaktan gelemeseler de savunacağım oraları. Gel, hayır giremezsiniz. Gireme, giremezsiniz. Ya abi adam var. Ultim de olsa yemin ederim yapacağım da. Ah. Hala saldırıyor. Şöyle at. Ya çöpe attım, ultimi attım. Koş hadi alırsın. Aldı bak, hala saldırıyor buradan birisi.
Kaçtı büyük ihtimalle şu taraflara. Burada, burada ve buraya. Bir şey ol çıkmazsa, ha tamam oradaymış. Boşu boşuna mermi harcamış. Şimdi bakın ben hiçbir yere gitmeyeceğim. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Ben burayı savunacağım sadece. Şöyle savunuyorum ben buraları. Sonra buraya geçiyorum. Bak sen bana fena sinirlenmişsin ha. Aldık ki zaten. Süper. Küçük olunca neydi, alan kontrolü yapabiliyorsunuz. Hem de çok kolay. Ee, çok kolay alan kontrolü yapabiliyoruz. Şimdi biz de birazcık da dur duello'da oynayalım ya. Temizlik. Ya duello gitmiş mi? Ana ama gitmiş duello. O zaman biz de neydi? Knockout oynarız. Bu knockout'ta ne alabilirim? Ee, aklıma.
In the creepy love tunnel, only I can hear you scream.
Bunu mu alsam acaba ya? Ee, acaba Willow mu alsam yoksa başka bir şey mi alsam? Şimdi
Rosa is my name, Botany's my game.
e, şimdi biz buradan e, ne yapalım? Crow'u bir on beş rütbe yapalım biz. E, çift hesaplaşmadan biz bu Crow'u on beş rütbe yapalım. Hemen bir on beş rütbe yapalım Crow'u. Yani düşük karakterle alıyoruz ya, o yüzden sıkıntı yok. Ee, içeride birisi var mı? Yok. Şunu alırım ben. Şöyle. Ee, böyle tamam. Aldık biz bunu. Messi var. Alırsın sen onu Poco. Bak Cin var. Cin var. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Ucuz kurtuldum. Ucuz kurtuldum. Ucuz kurtuldum. Bir şey cam bastı. Aa. Cem bir cam bastı. Crow biz mi neydi? on beş rütbe yapalım biz de. Bu arada oyunda Leo diye bir karakter mi vardı? Hatırlamıyorum ben de. Acaba Leon, altta Leon diye, Leo diye bir şey yazdı da neyse. Dynamike var bizde, alırsın. Al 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 onu hadi. Şöyle gelirsek. Burada Brock Crow'un şu yıldız gücü çok işe yarıyor. Eğer yakın ataklı bir karakteriniz varsa, çok karakter varsa neydi? Hemen şu ulti hemen şey neydi? Yüksel şey yapıyor neydi? Oyuncuları yavaşlatıyor ve siz de rahat kaçıyorsunuz. Canınız azken. Canınız azken. Şurada birisi var. İçeri dalalım mı Dynamike? Sen istersen dışarıda böyle ateş etme ya rastgele. Random ateş etme.
Ee, yok birileri. Tek biz varız burada. Kim? Aa bak orada orada orada. Geliyor geliyor geliyor. Oradan geliyor. Dal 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 dal. Tamam aldık. O zaman o buradan geldiyse takım, dur bakayım otomatik nereye vuracak? Buraya vuruyor otomatik. Sen oraya git, ben oraya gideyim. Tamam sen oraya git, ben oraya gideyim. Zıplama şey şey gücü yok ya. Aa, Emz burada. Otomatik vuruyor. Emz gel bakayım, seni bir yavaşlatalım biz. Aa vuramıyorum. Hayır. Gitti gitti gitti. Dynamite gel. Bitireceğiz Otis'in işini. Gel Otis. Otis. Vur oraya. Öldü öldü. Tamam. Ben öldürdüm çünkü zehirim. Ee, zehirliyor ya Crow. Yeah. Crow on beş rütbe yapabilir miyiz ki? Hemen Super Ender. E, Super Ender geldi ya. Bir de efsanevi çıksa var ya. Halay çekerim ben. Destansı geldi. Destansından da iki yüz altın geldi. İnek şab. Arka <laughs> neyse. Ya kırk yedi üç tane şey gerek ya. Hmm. Bakalım. Ee, ne alabilirim? Ne alabilirim? Surge'um on bir. Nita. Nita'ya bir on beş yapalım. Nita'nın on beş olmasına o kadar az kalmış ki. Yani çok az kalmış Nita'nın on beş. Bir üç dört kupa var. üç dört kupa daha alsak iş bitiyor zaten. Evet bakalım.
You made a big mistake.
Bir var. Ee, bu arada arkadaşlar neydi? Ben Nita böyle ikili vurabiliyor. Mesela şuraya geleyim. Arkasından da vuruyor. Beni bir arkasından da böyle vurabiliyor yani. <laughs> Şey neydi? Oyuna yeni başlamış gibi olmasın ama. İlk defa ben de daha yeni öğrendim.
You made a big mistake.
Bak orada birisi var. Hmm, net. Yok. Hayır bir ölme. Aa bak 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 gel bakalım. Gel. Hayır. Hayır. kırk canla kurtuldum. kırk canla kurtuldum. <laughs> Ayıcık bir, ayıcık bir. Ayıcık bir ne alaka? İşleri birazcık saçmalıyorum. Ee, ortaya girdim ben. Ortama girdim. Ortama girdim ben. Hayır, hayır, hayır.
Çok kötü. Ortama girdim de. Hayır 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 hayır. Ölme ölme. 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 İki kupa kaybettik işte. Nita'yı hangi şeyde alsam tek hesaplaşma. Nita'yı tek hesaplaşmada alacağım. Bu sefer bakalım yapabilecek miyim? Ee, Şili. Şili birazcık sıkıntı. İnşallah başka birisi alır. İnşallah. Ben o Şili'yle neydi V S atmam. Yani çoksa bir ihtimal alabilirim. Onda da Şili'nin kötü oynaması gerekiyor. Şimdi Max'te kısa bir V S. Max'de ana haber. Crowson tutorial. Ha, Crowson tutorial falan var ya. Onlara çok gülüyor. Gülmüyorum aslında. Saçma geliyor, anlamıyorum. Hayır hayır. Öl bak, öl bak. Pusacağım ben direkt. Ya da saldırsam mı ya öyle? Pusmak kötü. Max A F K. Aa, pusu kurmuşlar. Pusu kurmuşlar hem de çok kötüsü. Bir kupa mı verdim vere vere? Pussaydım daha iyiydi. Pussaydım daha. Üç kupa gerekiyor şimdi. Üç kupa. Son üç kupa. Pusacağım direkt. Esfela. Adamın ismi de Hayra. Hayra değil de Hayra yaz. Hayra. Hayra gülüyor. Ortama giriş yapabilir miyim? Hayır, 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 hayır. Son anda, son anda. Ben kaçmam gerekiyor. Kaç, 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 kaç. Burak falan çıkmaz. Burak gitti. Pussam mı ki acaba ben? Hayır, hayır Burak ortama girme bak. Dur. Aa, hayır, hayır, hayır. Aa, hayır, hayır, hayır. Aa. Şurayı da alabilir miyim? Aldım, aldım, aldım. Üç yük, üç yük. Üç yük süper. Oo bak burada kesin pusu var. Spike falan mı var ki? Ee, Bull'la versus atacağız. Bull'la versus atacağız. Wow! Direkt çıktı. Direkt çıktı. Direkt çıktı. Direkt çıktı önüme.
Tamam, on beş kademe yaptık. Ee, Nita'yı biz bir on beş kademe yaptık. Süper. Ee, neydi? otuz beş yaptık. Bir tane efsanevi çıkar. Çıkar mı ki? Hadi. Destansı. Destansı geldi ya. Hay, destansıdan da bunu veriyorsun ya, yazıklar olsun sana. Hakkımı helal etmiyorum Brawl Stars. Ee, Nita'yı on beş yaptık. Ee, Willow'u on beş yapabilir miyiz ki? Aslında ben Sam'i on beş rütbe çok kolay yaparım. Ya da e, belli on dört rütbe yapacağız. Yok, ben Sam'i çok kolay on beş yaparım.
Time to show the kids how it's done.
Çoğu. Bu arada ismimi düşürmeyi, bu arada ismimi düş, dü, neydi değiştirmeyi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar benim kulüp, benim bana ait bir kulübüm var mı? Yok. Ee, vardı, çıktım. Ee, çünkü neydi? Bizim arkadaşlarla bir grup var, o yüzden ee, ona katıldım. Yani kendi grubumda da bir kişi vardı, o da bendim. Bir kişi vardı, o da bendim. Bol nerede acaba? Hop, bu öldü ki. Ben al, alayım şunu. Hayır hayır, ölemem Nita'ya.
Playtime's over, kids.
Hayır, Allah cezanı var ya. Vur vur vur. Tamam, süper süper, ölmemeliyim bu saatten sonra. Ölürsem iş biter. Ultimi atıp etrafa atıp hızlandırayım ben kendimi şöyle.
Get 'em, Jabbers.
Şuraya atabilirim. Buradan gideceğim zaten. Sonra buradan açacağım. Buradan gideceğim. Bu yükü de alırım. Hayır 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 hayır. Ayı var ya. Ayı git. Şimdi var ya, bir de bana dalmaya çalışıyor. Ultimi yanlış yere gönderdim. Hayır.
Undefeated brawler.
Oraya gidip almak da git şimdi. Ya ay git ya. Tamam, çıkıyorum ben buradan. Benim burayla işim yok. Nita'yla kaldık. Gel bakayım Nita. İşte Semih'i daha dün çıkardım. on beş rütbe yapacağım var ya iki günde. Hmm, kaç maç? Kayra otuz reddet. Yok. Ee, takımsız girmeyeceğim. Ee, bu maç tek oynayacağım. Ee, takımlı girmeyeceğim. Burada ben tek hesaplaşmadayım. O nasıl beni davet edebildi? Ben tek hesaplaşmadaydım. O nasıl davet etti beni?
Ee, sıkıntı. Ha, o beni grubuna davet etti. Ben onun değil. Anladım. Hmm, bu tur zor olacak.
All right, Jabbers, let's
Yanımda direkt Bibi olarak Bibi var. Şöyle direkt çat çat çat. Hayır, uzağa savuruyor, uzağa savuruyor, uzağa savuruyor. Ultimi alırsam. Ha, alamadım. Ben niye oraya gittim ultimi alacağım diye. Ultim vardı zaten. Çok kötü kupa kaybettik. üç kupa.
Playtime's over, kids.
Ee, çok yakın olan bir karakteri on beş yapacağım. O da sen var, başka yok. Ee, ama ondan önce neydim? Ben şuradan ee, Edgar'ı yükseltemiyorum. Ee, bakalım. bin iki yüz elli istiyor. Yani Şili'yi yirmi yapsak nasıl olur şimdi? Tam bu arada farklı şeylere gidiyorum da. Ee, Şili'yi tam yirmi yapsak çünkü iki kupa var. iki kupası var yirmi olmasına. O zaman direkt bir Şili ile Şili ile çat girelim. Videonun on yedinci dakikasındayız. on yedi dakika yirmi beş saniye. Bak Pro Hira benim tam üstümde. Pro Hira.
Let's go get him.
Fantastico. Çok seviyorum. Colt, bana niye saldırıyorsun? Bak yıldız şeyini aldı. Kaç kaç bundan. Yıldız şeyini aldı. Bak salmayacak bu beni değil mi? Ben hiper şarj basarsam ama sen görürsün birazdan. Bak ultim bir de olsun zengin hesap. Bak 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 bak. Tamam. <laughs> Öldürdüm en azından. Ya beş kupa kaybettirdi. beş kupa kaybettirdi. Bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim. beş beş kupa kay kaybettirdi ya. Direkt şu kutuları alacağım. Hiper şarj kasabilirsem kasacağım. Keşke Edgar gibi otomatik de olsa hiper şarj. Şilin hiper şarjı da. Edgar işte özelliği bu. Otomatik de o. Otomatik. Hayır Jackie git. Jackie git. Allah'ın. Yeter yeter yeter. Neyse tek hesaplaşma girmeyeceğim. Yoksa ben bayağı kupa kaybedeceğim. Ne alabilirim, ne alabilirim, ne alabilirim. Şimdi temizlik alsam. Temizlikte de Frank olur. Knockout alacağım.
Ee, knockout'la alabilir miyiz ki? O hmm, bir knockout girsem bir de çift hesaplaşma girsem tamamdır. Aldık bu arada biz bunu.
Let's go get him. Fantastico! Don't make me get Nita.
Bu arada, bu arada ben de videoda dalga geçmişler neydi daha otuz kupamı velet diye.
Fantastico!
Allah'ım. Ayla neyse almıyorum ben linçleri. Hani demedim ya, almıyorum ben e, linçleri almıyorum ben. Tamam. Ben linçleri almıyorum çünkü ne kadar linç atarsanız atın o yorumlar neydi? Videoyu keşfete sokuyor. Bak. İkisi de benimle uğraşıyorlar ya. Gel bakayım. Ultimi boşa attım. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ee, bin beş yüz olunca ne kadar şey verecek kredi? Bakalım bir. yetmiş beş veriyor. Hiçbir şey. Son dört kupa. Aslında tekrar girsem nasıl olur? Sıcak bölge. Aradığım şey. Ee, ama Şili ilk öncelikle yirmi rütbe yapalım da ondan sonra. Ee, oyuncu hadi beşe on, hadi beş kişi daha. Hadi beş kişi daha. Ee, tamam süper. Ee, birazcık zor olacak ama. Dino Mortis var.
Fantastico!
Direkt e, Dynamike. Aynen. Biri çıkar mı ki buradan? Dynamike çıkacak o da. Bak ben aldım şunu. Ben aldım bunu. Bak yok. Ben şu kutulara kenardan şöyle alırım. Ya Leon dibime girmiş var ya. Kaç kaç kaç. Süper. Al onu al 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 al.
Let's go!
Yani A F K kaldım. Yine öldü. Tabi Dynamike'in üstüne mermisiz gidersek. Hayır. Edgar ultini doldur kaç. Ultini doldur. Ölecek misin? Ya. Demiyorum bir şey var ya.
Let's go get him.
Tekrar nakavtlayacağım. Demiyorum bir şey var ya.
Bu arada arkadaşlar siz bu arada Knockout'u hiç berabere bitirdiniz mi? Ben ilk defa bitirdim. Geçen geçen zaman iki gün üç gün önce ilk defa beraber bitti. Adamlar aynı anda öldü. Beraber. Durum ne? E, Lily var, Lily var. Kesin dibimize gelecek. Lily git. Öleceksin sonra biliyoruz. Dibime gelecek ne? Oraya kaç. Lily öldü ki. Fantastico. Fantastico. Ee, hayır, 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 hayır. El Primo direkt alıyor var ya. Dibime gelecek, dibime gelecek değil mi? Yok gelmedi. Hop. El Primo gider misin? Tamam, aldık bu maçı da. yirmi kademe yaptık bu sayede Shelly'yi de. Efsanevi çıkar mı? Yok, gizemli. Gizemliden de onu veriyorsun ya. Gizemli yine gizemli. Şansa bakın, yine gizemli. İki defa üst üste gizemli çıkardım. Evet, burada neydi? Berrin'de e, şey açıldı, neydi?
Some tears for dessert.
Aksesuara dostlar sağ olsun. Tamam, iyi. Berry oynuyorum ben yani.
Time for candy.
Neydi?
Oh, gotta watch out for Mandy.
Bazıları Ber- Berry'e falan laf atıyorlar da Berry iyi yani, destekliyor. Savaş topunda çok iyi. Ee, bakalım şimdi. Shelly'de yirmi e, hepsini yirmi bir yirmi rütbe yapmaya çalışacağım. En yüksek karakterim zaten Dog. yirmi üç seviye. Ama yirmi üç rank rankı var. Ee, bazı bir sonra
To the rescue!
belki bir e, neydi? Ee, büyük ihtimalle arkadaşlar bir sonraki videoda neydi? Bazı yirmi rank yapacağız büyük ihtimalle. Ya da belki tikle şey atabiliriz. Ee, ya da belki tikle sıcak bölge atabiliriz bir sonraki videom. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.